Kültür ve sanat dünyasının sevgili temsilcileri, sevgili basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Bursa'mızın kültür ve sanatla kurduğu sağlam köprüyü geleceğe taşıyan yeni bir kültürel adımın daha duyurusunu yapmak üzere sizlerle buluşmanın heyecanı içerisindeyiz. Biliyorsunuz ki kentimizde bir gelenek haline getirdiğimiz ve her geçen yıl daha da geliştirerek sürdürdüğümüz kültür-sanat etkinlikleriyle Türkiye'nin önde gelen sanatçılarını ve eserlerini Bursalılarla buluşturuyoruz. Bu kapsamda edebiyatımızın değerli isimlerini yıl boyunca çeşitli buluşmalarla anıyor, düzenlediğimiz özel etkinliklerle her yılı edebiyat dünyasının önemli bir ismine atfediyoruz. Böylece bu anlamlı organizasyon yıllar içinde güçlü bir edebiyat geleneğine, bir yazarlar geçidine dönüşüyor. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz yılı memleket şairimiz Nazım Hikmet'e adamış, onun değerli anısını yaşatmak adına sergilerden konserlere, edebiyat buluşmalarından söyleşilere kadar birçok anlamlı etkinliği Bursa'mızda hemşehrilerimizle buluşturmuştuk. İşte bu yılda Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak 2025 Temmuz, 2026 Temmuz dönemini eserlerinde Bursa'mıza geniş yer ayıran, edebiyatın farklı alanlarında önemli yapıtlar vermiş ve pek çok yazara ilham olmuş değerli edebiyatçımız Ahmet Hamdi Tanpınar'a adıyoruz. Bu özel yılı Bursa Tanpınar Yılı olarak ilan ediyoruz. Bugün Bursa'mızın en özel mahallelerinden biri olan ve birçok kültürel değere ev sahipliği yapan, Tanpınar'ın da eserlerinde yer verdiği Muradiye'de bu anlamlı müzede bir araya gelmek ve Tanpınar'ı anmak bu yılın ruhunu daha da derinleştiriyor. Edebiyatımıza kazandırdığı eşsiz eserlerle hafızalarımıza kazınan Ahmet Hamdi Tanpınar'ı zamanı, mekanı ve özellikle Bursa'yı derinlikli bir dille anlatan önemli bir edebiyat insanı olarak kent tarihimize ışık tutan bu özel müzede anmak duygularımıza bambaşka bir anlam katıyor. Yıl boyunca Tanpınar'ı sadece edebiyatla değil, sanatın diğer dallarıyla da anacak, bu özel ismi çok yönlü bir bakışla yaşatacağız. Musiki, resim ve plastik sanatlar alanlarında eserlerinden ilhamla söyleşiler ve atölye çalışmaları gerçekleştireceğiz. Okullarımızda öğrencilerle birlikte Tanpınar'la tanışma etkinlikleri yapacak, 5 şehrin izinde temalı geziler düzenleyeceğiz. Hem sanat hem de bilim dünyasından oluşan bir toplulukla kentimizi gezecek, Tanpınar'ın Bursa'sı ile bugünün Bursa'sını birlikte değerlendireceğiz. Tanpınar eserlerinde geçen makamlardan oluşan bir repertuar ile konserler, film gösterileri ve söyleşileri, dans tiyatrosu, sergiler, belgesel gösterimleri düzenleyeceğiz.
Ayrıca Bursa Şehir Tiyatrosu da Tanpınar'ın bir eserinden uyarlanacak özel bir oyunu sizlerle buluşturacak. Bu dolu dolu geçecek yılı düzenleyeceğimiz ulusal bir sempozyumla taçlandıracağız ve sempozyum sonunda Bursa Büyükşehir Belediyesi Tanpınar Yılı ödülünü takdim edeceğiz. Tıpkı Tanpınar'ın Bursa'da zaman denemesinde sorduğu gibi niçin Bursa'yı bu kadar seviyoruz sorusunun izinde kentimizi bu kez Tanpınar'ın gözünden yeniden keşfetmeye ve Bursa Tanpınar Yılı etkinlikleriyle yüzleri gülümsetmeye hazırız. Şimdi diyoruz ki Bursa'da zaman sanat zamanıdır. Tüm hemşehrilerimizi Tanpınar Yılı boyunca Bursa'da zamanı yaşamaya ve bu anlamlı yolculuğa ortak olmaya davet ediyoruz. Hepinizi tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Tanpınar'ın Bursa'nın daveti metninde olduğu gibi tam da onun Bursa'yı yazdığı, anlattığı dönemlerden bugüne birlikte yolculuk yaparken bu daveti herkesi kapsayacak bir şekilde birlikte planlamak ve birlikte düşünmek ve sanatın, edebiyatın her yönüyle buna ortak olmak bence çok başlı başına çok ne diyeyim bir direniş geliyor. Çünkü bir edebiyat metni, bir şiir ya da bir sanat eseri sadece müzede yer aldığı zaman bir şey ifade etmez. Ya da o kitaplar yer aldığında onları gördüğünüzde bir şey ifade etmez. Onları hayatımızda bir pratik olarak da yaşamamız gerekir. Çünkü sanat ve edebiyat sadece yazılı ya da izlenebilen bir şeyden ibaret değildir. Bunlar bizim hayatımızı değiştiren ve dönüştüren şeylerdir. Ve hayatımızı değiştirecek ve dönüştürecek hale getirecek pratikleri de kent mekanlarında bulmamız gerekir. O yüzden bu başlı başına kültürel bir devrim gibi geliyor açıkçası bana burada yapılanlar daha öncesinde de. Çünkü bu pratiklerin yolunu aramak ve bu pratikleri bir kolektifle buluşturmak ve bu kolektife her kesimi davet etmek ve bu daveti de beraber üretmek ve tamamen yaşamın kendisine dönüştürmek. Yani benim sanat ve edebiyattan anladığım böyle bir şey. Ve bunun pratiklerini yapılabilecek imkanları yaratmak başlı başına bir yaratıcılık ve bunu insanlarla paylaşabilmek de öyle. Biz işte bütün bu yıl içerisinde arkadaşlarımla beraber ve burada Bursa halkıyla beraber, sizlerle beraber gerçekten Türkçenin en büyük şair ve yazarlarından birini Ahmet Hamdi Tanpınar'ı Bursa'da tüm bu pratiklerle birlikte her seferinde yeniden yaşamaya, Onu yeniden anlamaya ve onu anlarken bence kendimizi de dönüştürmeye, değiştirmeye ve kendimiz üzerine de düşünmeye ve gerçekten hayatın içinde birlikte akmaya çalışacağız diye düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Yıllardır bu kentte Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerini bir yıl boyunca andık. Bu Türkiye'de bir ilkti. Bence dünyada da bir örneği yok. Çünkü baktık genel olarak kentlerde bir yazar üstüne giden festivaller olur. Ama biz Türk Edebiyatı'nın birçok yazarını Bursa'da sesini duyduk, kitaplarını okuduk. Bu bizim için çok değerli. O yüzden bugüne kadar ve süreklilik çok önemlidir biliyorsunuz belediye çalışmalarında. Son olarak ben yıllardır bu işlere emek vermiş tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve Sayın Başkanımız Mustafa Bozbey ile başlamıştık Nilüfer'de. Ne mutlu ki burada da bunu aynı şekilde devam ettiriyoruz ve Türkiye'nin çok önemli insanlarıyla bir araya geldik. Seval Hanım da bu sene böyle bizim için çok değerli. Biz her sene yeni şeyler öğreniyoruz. Bursa'daki birçok insan gibi. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanımızın liderliğinde Nilüfer'de yaşattığı hikayeyi, kültür ve sanat kenti olma hikayesini Bursa'nın geneline yaymak gibi bir bize talimatlar verdi ve bir vizyon çizdi. Biz de başkanımızın bu vizyonu doğrultusunda birlikte kültür dairesiyle ya işte kültür varlıklarıyla bütün ekiple kültür ve sanatın bütün dokularını, bütün detaylarını Bursa'nın 17 ilçesinde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki ancak toplumlar kültür sanatla gelişir ve değişir. Hayatın içerisinde bir sürü zorluklar yaşıyoruz. Hele hele son günlerdeki, son yıllardaki bu zorluklar, ekonomik zorluklar, demokratik zorluklar hepimizin canını sıkıyor ama en azından bir nefes alabilmek, kültür sanatla hayatımızın bir bölümünü de olsa daha eğlenceli ve daha mutlu bir şekilde hayata geçirmek ve en önemlisi de geçmişi unutmadan geleceğe taşıyabilmek anlamında bu etkinlikler düzenleniyor. Geçen yıl işte memleket şairi Nazım Hikmet yılıydı. Bu sene Tanpınar yılı. Dolu dolu kültür sanat faaliyetleriyle Bursa'daki yurttaşlarımızı, vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi buluşturmak istiyoruz. Onun için emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize de hoş geldiniz diyorum.